Canan abla? İyi misin? Ay dur dur ben sana bir su getireyim dur.
Annelerin güzeli. Ben Deniz ve Efe ile sinemaya gidiyorum. Sen şimdi param var mıydı kızım dersin. Biliyorsun artık var. Çok geç kalmam merak etme. Bir şey olursa telefonum açık. Seni seven küçük kızın Aslı.
Çok çalıştın. Gezmeyi hak ettin artık. Ay öteki deli kızım nerede acaba? O da bir gelse sağ salim. Amma çaldırdı. Hayırdır inşallah. Alo. Annesiyim.
Ya resepsiyona rahatsız edilmek istemediğimi söyledim.
Mert'sin değil mi?
Evet, siz kimsiniz?
Kim miyim? Sahipsiz sandığın bir kızın her şeyiyim.
Selam kardeşim, ne haber? Alo. Sana diyoruz Efe Bey.
Ne olsun birader ya işte. Çalışıyoruz, yorgunuz. Senden ne haber?
Çok heyecanlıyım kardeşim. Ya babam para bırakacaktı, bıraktı mı?
Ha bıraktı ya dur. Ha. Ha.
Heh. Bak bu iyi oldu.
Bakıyorum da artık sadece avans almaya geliyorsun ha. Öyle çalışmak falan yok.
Ayıp ediyorsun be oğlum. Önemli bir işim vardı. Sadece bir günlük izin aldım. Ayrıca seni hiç satar mıyım ben ha?
Satmazsın değil mi ya?
Satmam tabii be oğlum, biz dostuz. <laughs> Neyse bak benim acele çıkmam lazım, tamam mı? Aslı ararsa sakın açma, olur mu?
Niye açmıyormuş?
Ya, şimdi söyleyemem. Ama söz bak bu gece buraya gelip sana olan biten her şeyi anlatacağım, tamam mı? Şş. Ne oldu be oğlum?
Yok. Ya dün bana hiçbir şeyden haberin yok muhabbeti yapıyordun. Bugün ben soruyorum, sen söylemiyorsun yani.
Ya hiç anlatmayacak değilim be oğlum. Biraz sabır. Yani çok önemli planlarım var. Bak hem bu habere sen de çok sevineceksin. Tamam?
Eyvallah birader. Sen ne diyorsan öyle olsun.
Hadi aslansın sen, görüşürüz.
Eyvallah.
Bozuldun değil mi sen?
Yok ne bozulacağım ya. Hadi sen git işte.
Yok yok, biliyorum ben seni. Sen bozuldun bir şeye. Ya da kesin başka bir şey var. Dün de böyle gergindin. Şu kamera mevzusu değil mi? Ona kırgınsın hala.
Bu insanlar bizi bir kovsunlar, ben o zaman göstereceğim ikinize de.
Ay sus Salih sus. Vallahi benim de yüreğim ağzımda. Sen bizim sonumuzu hayra çıkar ya Rabbim. Uyduk bu deli oğlanın aklına.
Ya bir sussanız da kapıyı çalsam diyorum ya.
İyi, tamam tamam hadi.
İyi mi?
İyi, hadi.
Aa, Metin Efendi.
Merhaba, müsaittiniz değil mi?
Gönül.
Metin?
Buyurun sizin.
Zevzeklik etme. Torunumun sende emanetleri varmış. Neredeyse çıkar var. Hem de hepsini istiyorum.
Hadi ya. Ne yani? Böyle buraya geleceksiniz bu yaşınızda falan. Ben de böyle üzüleceğim, acıyacağım falan. Ondan sonra resimleri vereceğim öyle mi? Yok ya.
Benim yaşım tamam Mert Efendi. Göreceğimi gördüm, alacağımı aldım, vereceğimi verdim. Ama son olarak almam gereken bir şey daha varsa o da senin canın olur. Bil ki gözümü kırpmam. Ver kızımın emanetlerini yoksa karışmam.
Ya bak özür dilerim. Dün de özür diledim. Kusura bakma. Boş yere günahını aldım.
Ya birader lütfen ikide bir özür dileyip durma ya. Vallahi yani sen özür diledikçe ben kötü oluyorum ya. Yapma bunu ya.
E sen de bir tuhafsın yani. Özür dilesek bir surat, dilemesek bir surat. Neyin var Allah aşkına senin?
Ya yok bir şey birader. Hadi geç kalıyorum diyordun. Gitsene sen.
Evet gitmem lazım ama seni bu halde bırakamam. O yüzden bana hemen ne olduğunu anlatmanı istiyorum.
Ya kaçtır yok bir şey diyorum birader. Hadi gitsene sen, dilimde tüy bitti ya, Allah Allah.
Ya bak Efe, yalan söylediğinde bir şey oldu da her halinden belli.
Belli tabii.
E kaç yıllık dostunum ben senin. Bilmez miyim her halini? Hem ayıp oluyor böyle. İnsan dostuna hiç yalan söyler mi? Alo Aslı.
Alo Deniz. Ha, ya saat 9 oldu, neredesiniz?
Ben Efe'yi almaya geldim Aslı. Sen şimdi gir içeri, biz 10 dakika oradayız, tamam mı? Tamam. Hadi kapatıyorum.
Alo Deniz. Ya iyi de kimse yok. Yine siz neler karıştırıyorsunuz ya?
Aslı sen mi?
Evet, ne oldu?
Film başlıyor, geçmeyecek mi?
Ya geleceğim de ne oynuyor ki bugün, kimse yok.
Ben bilmem. Senin arkadaşın böyle deyiverdi. Filmi sana izleteceğimiş.
Kim, Deniz mi?
Bilmem işte. Dünyanın parasını saydı döktü. Sen yalnız izleyeceğimiş. Saat 9. Başlatıyorum. Geliyor mu?
Geliyorum. Hay Allah. Dur bakalım, bunun altında bir şey var ama ne?
Bir dakika ya, ben doğru mu duydum? Ya Aslı arıyor, Efe'yi alıp geliyorum diyorsun. Efe'ye geliyorsun, Aslı ararsa açma diyorsun. Ya beni bırak, sana ne oluyor ya?
Döveceğim seni Efe. Vallahi döveceğim. Ya saat 9 oldu. Benim şu an orada olmam gerekiyordu. Bütün planımın içine ettin ya.
Ya ben mi için ettim? 2 saattir sana git git diyorum, gitmiyorsun birader ya. Ben mi için ettim yani?
Sen ettin tabii. Ne bu suratının hali? Beni tanıyorsun değil mi? Seni bu halde bırakıp gidemem hiçbir yere. İnsan gibi sorup cevap ver değil mi?
Ya anlatması falan çok zor birader. Gelme üstüme ya, Allah Allah.
Efe anlat. Bak var demek ki bir şeyin. Her halinden belli oluyordu zaten. Lütfen artık gitmem lazım. Yetişmem gereken yer de en az arkadaşlığımız kadar önemli. Lütfen anlat.
Tamam birader, tamam anlatacağım. Bak. Ya bak ben ikinizin de bilmediği bir sır biliyorum, tamam mı?
İkinizin derken?
Ya Aslı ile senin. Yani ikiniz de ilgilendiriyor bu.
Kızım, Canan Zeybek aradılar, fenalaşmış, düşmüş. Nerede? Kurban olurum kızım nasıl?
İyi iyi, gayet iyi, merak etmeyin. Doktor bey görüşecek zaten sizinle. Ayrıca korkulacak bir şey yok. Bebek de çok iyi.
Bebek mi? Ne bebeği?
Gel bir oturalım ya. Gel gel. Oturalım 2 dakika hadi. Bak başlarda ya size bunu söyleyip söylememeyi çok düşündüm. Yani hayatlarınızın alt üst olmasından korktum ya. Sonra...
Ya ne diyorsun oğlum sen? Ne alt üst olması ya?
Ya kesme birader, dinle. Bak madem anlat dedin, dinle. Zaten çok zor, bir de sen zorlaştırma.
İyi hadi devam et.
Ya dedim ya, İlk önceleri söylememek en doğrusu gibi geldi ama sonra bu sır... Ya sonra bu sır benim içimi yiyip bitirmeye başladı ya. Kabus oldu, rüyalarıma girdi. Yani en zoru da buymuş ya. En yakın arkadaşlarından her gün bir şey saklamak, her gün onlara yalan söylemek. Ya bir yalancıyı oynamak. Ya en zoru da buymuş ya.
Bak lafını bölmeyeyim diyorum ama sen artık şu baklayı çıkaracak mısın ağzından? Ya nedir seni bu kadar delirten sır?
Aslı'ya zaten söyleyemezdim. Ya birader bak sen erkeksin oğlum, anlarsın belki ya. Canan abla hamile.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Anladın mı işte niye böyle dört dönüp durduğumu ha?
Bu Aslı için de Hafize teyze için de çok feci bir durum. Emin misin? Nerede öğrendin sen bunu? Bir dakika, bir dakika. Bu ikinizle ilgili demiştin. Yani Canan ablanın hamile olmasının benimle ne alakası var?
Şöyle var. Çünkü korkarım ki bebek Murat amcadan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.